Rahmanirrahim. İnnellezîne âmenû ve amilussâlihâti innâ lâ nudî'u ecra men ahsene amelâ. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem. İnnallâhe teâlâ yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutqinehu. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâlen nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm. Cemaat-ü Müslümin İhvan-ı Din, elimizdeki kitap Hadaik-ül Verdiye fi Sadat-ı Nakşibendiye, Nakşibendi büyüklerinin hayat hikayesini anlatan Abdülmecid-il Khani meşhur Allah dostlarının bir zatındır. Beyazıt Bestami Kuddise Sirruhu hakkında ve onun yaptığı bizim için çerçeve hayat profili oluşturacak adeta bir arabanın nasıl ki dört lastik üzerine gittiği ve bizim hayatımızda hangi yöne doğru, hangi akışa seyretmesi lazım olduğunu ifade edercesine bize İmam Beyazıt Bestami Kuddüsesinin hayatından birkaç parça nakleder. Der ki men nazara ilen nasi bi'aynil ilm men ihtara dünya alel ahire galebe cehluhu amelehu ve fuduluhu zikrahu ve isyanuhu ta'atehu. Altın harflerle yazılacak medeniyetin ve tarihin toplumun yetiştirdiği büyük zatlardan, medreselerde yetişen büyük zatlardan Ebu Yezid-il Bestami Kuddise Sirruhu, dil ismi ve hayat hikayesi dillere destan olan bir zat. Her birimizin bu mübarek gibi bir hayat tercihi yapmamız lazım. Evlatlarımızı bu siretleri, bu hayatları, bu menkıbeleri anlatarak çocuklarımızı yetiştirmemiz lazım. Eline tablettir vesaire bir şey verme hakkına sahip olabilirsin. Ama izledikleri şeylerden sen mesul olacaksın. Açıp da ona bir Yahudinin Filistin'i nasıl öldürmesi gerektiğini izlettirirsen, bugün Yahudi bizi kolay kolay bu şekilde öldürme hakkına sahip olur. Açıp da kendisine kovboy filmlerini izlettirirsen, bugünkü çocuklar hırsızlığı öğrenir, adam öldürmeyi koyun öldürmekten, tavuk öldürmekten daha basit olarak görürler. Bir iş Münakaşasında bile eli hemen beline giden bir toplum sağlamış, yapmış oluruz. Ama bu mübareklerin hayat hikayesini izletirsek, okutursak bu mübarekler gibi insanlar yetişir. Abdülkadir Geylani gibi, Şah-ı Nakşibendi gibi, İmam Rabbani Kuddise Sirruhu, rahmetullahi aleyhim ecmain gibi zatlar ve toplumlar, devletler yetişir. Der ki men ihtara dünya alel ahire. Gündüz kalktığı vakitte ilk programında dünya tercihini koyan, ajandasında ilk bugün ne yapacağım, hangi kim kiminle görüşeceğim, hangi iş yapacaktım, ajandasını onu yapıp acaba kalktığımda sabah namazında mı, teheccüde mi kalkacağım, ya kalkamazsam bari bir arkadaşı arayayım da saat kurayım da teheccüdüme kalkayım, camime gideyim diye saat günlük, haftalık, aylık programını Kur'an'ı, Allah'ı, peygamberi merkeze koymadan dünyayı merkeze koyup da hayatını idame eden bir insan ne olurmuş? Bunun hayat dünyası, hikayesi ne olacak? İstersen yetmiş sene yaşasın, istersen yüz yetmiş sene yaşasın. Bu kişinin hayatı galebe cehluhu amele. Bu kişinin ahireti, dünyayı, peygamberi, dini, kitabı, hak ve hukuku, dinini, milletini, vatanını tanımaması amelehu, amelini geçmiş olur. Yani ne kitabını kolay kolay bilir, ne dini bilir, ne peygamberini bilir, ne hak ve hukuku bilir. Rastgele aşvai dedikleri her tarafa saldırgan bir toplum haline gelir. Ve fuduluhu zikrahu, konuştuğu şeylerin çoğu boştur. Yüzde doksan dokuzu boş konuşan bir nesil türetilir. Allah'ı hatırlamaz, peygamberi hatırlamaz, Kur'an'ın manası, Kur'an'ın hak ve hakikatinden mahrum olmuş, Allah dostlarının sözlerinden, menkıbelerini duymaktan adeta nefret etmiş bir toplum haline gelir. Ve isyanuhu ta'atehu, İsyanı ibadetinden daha çok olur. beş dakika ibadet etse kırk beş dakika, elli beş dakika mutlaka yalan, dolan, haramlarla meşgul olacak bir hayat hikayesini doldurur. Dünyayı ahiretine tercih eden, dünyaya daha çok zaman harcayan, dünya için daha çok program yapan, dünyalık hayatını ahiretine tercih edenin hayat hikayesi bundan ibaret olur. Allah-u Teala ve Tekaddes Hazretleri Amel iman edip de salih amel işleyenlerin elbette muhakkak la nudi'u ecra men ahsene amele, en güzel şekilde amel yapanların ecrini zayi etmeyiz. Cemaat-i Müslümin burada Allahu Teala ecra men amile demedi. Amel işleyen herkese ücretini veririz demedi. Ehsene amele, en güzel şekilde amel işleyenin. Sen bile bugün bir işçi alırsan, işçi rastgele elini kolunu sallaya sallaya iş yapacağını gördüğün vakitte derhal ikazda bulunursun. Bir daha yaparsa bir daha ikaz, üçüncü sefer gönderirsin. Allah Celle Celaluhu bize disiplini öğretir. Rastgele bana amel etmeyin der. Ama en güzel şekilde nasıl öğreneceğiz en güzel şekli? İlimler, ilimle öğreneceğiz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam sünnetini yaşayarak, Kur'an'a bakarak, ekrana değil Kur'an'a bakarak öğrenmiş oluruz. Hadis-i şerifte Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri İzâ amile ahadukum amelen, sizden birisi bir iş yapmaya başladı. Kimi sever? En yutqinehu, tamamlamasını sever. Adam iş yapar, işini bitirmeden bırakır, yarıda bırakır, üçte birini yapıp bırakır, devreder, gider. Arkadaşım bu işini niye tamamlamadın? İslamiyet'te, İslam dini aşvai rastgele gelen bir din değildir. Bir işe başladıysan istihareyle başlayacaksın. Bu iş benim için hayırlı mıdır, şerli midir? Ve hacet namazıyla Ya Rabbi ben bu işime başlayacağım da Allah'ım ne olur bana yardım et diye iki rekatla hacet namazı kılarsın, başlarsın. Ama mutlaka devamını getir. Aman keyfim böyle işledi. Bugün burada çalışayım. E olmadı. Bugün burada çalışayım. Bu da olmadı. Böyle olmaz. Bir yere başladığını devam edeceksin. En yutkine, onu en güzel şekilde ve sonunu getirebilecek şekilde yapmamızı istiyor Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kâ kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam.